Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda FUT Draft yapacağız. Güzel bir kadro olacak diye düşünüyorum. Bakalım şanslıysak güzel bir kadro kurabiliriz. FUT Draft ilk defa yapacağım. Hiçbir bilgim yok. Yaptığım yanlışları ve yapmam gerekenleri, yapmadıklarımı yorum olarak belirtirseniz bir sonraki FUT Draft videomuzda ona göre düzenlemeleri yaparım arkadaşlar elimden geldiğince. Videomuza geçmeden önce hala kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de çevrenize önerirseniz ekstra sevinirim arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Hemen videoya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu on beş bin jetonumuzu yaptık ve ilk FUT draftımızı yapacağız bakalım kanalda. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Umuyorum ki şansımız yaver gider. Hadi bakalım, bismillah, gitti jetonlarım. Neler çıktı abi? Önce ona bakayım. Hatta bir saniye. Şu neymiş? En alttakini göremiyorum. Gizli santrforlu. Hayır. dört dört iki düz. Şuna bakıyorum. üç dört bir iki ofansif orta saha. Üçlü stoper. Bir de şuna bakıyorum. Yok. Bu daha iyi arkadaşlar. Bunu seçiyorum. Bismillah diyoruz ve haydi bakalım güzel oyuncular gelsin. Ne çıkıyor ilk başta kaptanımızı seçiyoruz. Bu ne abi? Ha, ilk defa yapıyorum diye burada bana öğretiyor tabii ki. Cavani'yi seçiyorum arkadaşlar kaptan olarak. Haydi bakalım şimdi bakıyoruz burada kim çıkacak şansımıza. Gameiro, Suarez çok iyi. Agüero da var. Abi şimdi Cavani'yi niye aldık ki o zaman? Ama şöyle yapabiliriz abi. doksan bir Agüero'yu alıp daha sonradan oraya bir santrafor daha çıkan bilmiyorum ama yedeklerden çıkarsa eğer onu oraya koyabiliriz arkadaşlar. Ofansif orta sahamıza bakıyoruz. Haydi güzel bir tane gelsin. Isco, Riquelme geldi. Isco doksan üç. Isco'yu almak daha mantıklı olur arkadaşlar. Şimdilik güzel gidiyoruz. Bakalım, umarım güzel bir oyuncu. Hadi doksan üstü olsun yine. doksan iki Pogba geldi abi. Onu da hemen oraya yerleştiriyoruz. Boğazım biraz gıcık yapıyor, kusura bakmayın. Orta sahanın yanında Pogba'nın yanındaki arkadaşını seçeceğiz şimdi. seksen dokuz Mitcho geldi. Suat Serdar var, Swift var ama en iyisi Mitcho gibi görünüyor arkadaşlar. Onu seçiyorum. Bu biraz kötü oldu. Şimdi sağ orta sahayı seçeceğim. Yukarıdan aşağı doğru geliyorum. Haydi güzel biri. seksen doksan birlik Salvio geldi arkadaşlar. Sağ orta saha. Burada Sar falan da var ama Salvio'yu seçeceğiz tabii ki. Şu an en yüksek hangisi onu seçiyorum arkadaşlar. Buranın tam sistemini bilmediğim için. Bakıyorum şimdi. Haydi bismillah, güzel bir oyuncu seksen dört. Abi yok ya, bu sefer harbiden batırdık yani arkadaşlar. Rafa ile Max aynı overall'da ama Rafa'nın e, hızı falan daha iyi arkadaşlar. Genel olarak özellikleri bir tık daha iyi. O yüzden Rafa'yı seçiyorum oraya. Üçlü stoperimiz vardı biliyorsunuz. Stoperlerimiz hadi güzel. Bu ne abi? Bu ne abi? Bu daha iyi, bari bunu seçelim. Mahvettin bizi ya. Hadi savunmanın göbeğine güzel biri gelsin. doksan üç Diego Godin'i seçiyoruz arkadaşlar. Orada bir de Traunier var ama Godin tabii ki daha iyi. Overall olarak da daha iyi zaten. Şimdi bakıyoruz. Van Dijk geliyor. doksan birlik Van Dijk. Kaç oldu kimya?
kırk oldu abi. Kalecimiz güzel gelsin. Lütfen kaleci, kaleci güzel güzel güzel. Bu ne abi? seksen sekiz Ochoa. Sirigu geldi. Ochoa zaten genel olarak da hepsinden iyi arkadaşlar. Onu seçiyorum. Yani kadro çok iyi oldu desek yalan olur. Şu an niye hepsi kırmızı bilmiyorum. Yedeklere geldik. Evet, seksen dokuz Alisson ve De Gea var. doksanlık Ter Stegen var ama Ter Stegen'i seçmek daha mantıklı gibi geliyor arkadaşlar. Yedekleri seçiyoruz. Abi lütfen güzel stoper falan gelsin. Santrafor gelsin bir tane ama şu an biz sürünüyoruz diyebilirim yani. Ambabu'yu alacağım arkadaşlar. O bir tık daha iyi. Şu siyah olmasının şeyini onu bilmiyorum şu anlık. Yorumlarda yazarsanız ben de öğrenirim. Haydi bakalım abi. Bir güzel oyuncu. Artık üstün bir oyuncu gelsin ya. Çok güzel. Ginter geldi stopere. Daha iyisi var mı? Yok abi. Ginter'i hemen hiç vakit kaybetmeden şuraya şöyle alacağım arkadaşlar. Kadroyu güzelleştirmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım kim gelecek şimdi. Abi çok güzel. Felipe Anderson. Sol orta saha. Bizim sol orta sahamız kötü çıkmıştı arkadaşlar. Buna harbiden çok sevindim. Sol orta sahaya da şunu yerleştirelim hemen. Kimyamız arttı. Gel abi, hadi güzel bir oyuncu daha. Hadi aslanım, hadi aslanım. doksanlık Mane çıktı. Mane şimdi sen geldin ama ya, yani olmadı. Ofansif orta sahaya Marcelo ne alaka ya? doksan birlik David Luiz var arkadaşlar. Şöyle Şöyle bakacağım hemen. Stoperlerimiz iyi bizim arkadaşlar. David Luiz o yüzden gerek yok. Ben yine abi Mane'yi alacağım oraya. Mane'yi ileride kullanırız. Of, doksan dört Ronaldo çıktı. Çok güzel sol kanat ama bu santrafor olarak oynamaz mı ya? Bak bu çok kötü oldu. Ama tabii ki arkadaşlar ben yine de Ronaldo'yu alacağım abi. Santrafor'da da oynatırız onu. Şimdi bakıyoruz. Diğerini açtık. Of, haydi. Hadi şimdi bul. Hadi şimdi hangisini alacağım bul. Sol orta saha Overmars. Overmars. Overmars var. Carlos Alberto var. Abi Messi de var ama ben e, açık konuşayım Overmars'tan yanayım sol orta sahada. Ama çok sol orta sahamız oldu. Muhtemelen bunu stoper olarak da oynatabiliriz arkadaşlar. Sağ stoper olarak bence olur. Ben abi Carlos Alberto'yu alıyorum. Şöyle bir şuraya koyacağım bakayım oluyor mu? Evet oluyor arkadaşlar. Van Dijk'ın yerine onu oynattım. Haydi güzel bir oyuncu. Haydi aslan parçası yapma. Kimler geldi? doksan bir Hazard. Sol beke seksen beşlik geldi. Bakıyorum abi en iyisi burada Hazard yani. Bale zaten seksen beş overall düşük abi. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Çok güzel. İşte bunu sevdim. doksan Mbappe geliyor abi. Mbappe'yi alıyoruz. Harikasın Mbappe, hoş geldin diyorum. Şimdi diğerini açıyoruz yedeklerden. Odriozola, Gökhan Gönül geldi. Kral selamlar. Buranın çok iyi olduğu söylenemez arkadaşlar. Yani Tagliafico'yu alacağım. En iyisi o gibi görünüyor. Suso var bir de. Ama Tagliafico daha iyi. Sol bek yani. Pek de bir işime yaramayacak ama olsun. Oo, bu güzel oldu. Başka güzel bir oyuncu var mı? seksen yedi Bale geldi.
Gomez falan fistan ama en iyisi abi burada Lodeiro geliyor. Isco'nun yedeği olarak. Haydi bir daha güzel bir oyuncu. Sterling geldi. Saint Maximin geldi. Tabii ki Sterling'i alacağız. Bir şey söyleyeyim mi? Saint Maximin ona daha hızlı he. Sterling'i aldık abi sağ kanada. Teknik direktör seçiyoruz sanırım şimdi de. Evet, hangisini seçelim arkadaşlar? <laughs> Hangisini seçelim? Yani burada bunlar pek fark ediyor mu bilmiyorum ama ben şu uzun saçlı Uruguaylı Muslera'nın memleketlisi arkadaşı alıyorum abi. Kadromuz bu şekilde. Yani çok iyi oldu mu? Olmadı. altmış bir kimya, doksan rating, yüz elli bir kadro, kadro ratingini gördük. Şöyle bir kadroyu size tekrardan göstereyim ilk on birimizi. Tabii ki Cavani'yi orada tutmak e, mantıklı olmayacaktır. Hayır, yanlış yaptım. Salvio'yu oraya koyuyorum. Mbappe'yi oraya koydum. Mbappe orada olmadı abi. Oraya olmuyor arkadaşlar, oraya yapacak bir şey yok. Yani şu kırmızılıklar tam olarak nasıl düzeliyor gerçekten onu henüz çözemedim. İnşallah ilerleyen zamanlarda onları da halledeceğiz arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Godin'in yerine Van Dijk koyarsam kimya artıyor. Evet, Ginter'in yerine Van Dijk koyuyorum arkadaşlar. Kimya daha iyi arttı. Kadromuz bu şekilde abi. Evet arkadaşlar, ee, olayı size anlatayım. Şey yaptım, maç yaptım. Maçta da ee, yenildim. Ondan sonra bana yenilmeme rağmen üç tane kutu verdi. Şimdi paket verdi. O paketleri de açacağız sizlerle birlikte. Sonra fut videomuzun sonuna geleceğiz. İlk gümüş paketimizi açıyoruz. Bundan bir beklentim yok. Geçiyorum direkt zaten. Hiç uğraşmayacağım buna. Çöp çıkar. Evet yani arkadaşlar şaşırmadık. Şunların hepsini satıyorum abi direkt. Hemen satıyorum. Hemen satıyorum. Evet, bin üç yüz altmış yedi jeton karşılığında hepsini sattım arkadaşlar. Şimdi iki tane altın paketimiz var. Onlarda da birer nadir oyuncu var. İnşallah güzel bir oyuncu verir ikisinden birine. En azından futa giden on beş bin jetonumuzu birazcık da olsa karşılar diyorum. Yanlar Barella'yı verdi arkadaşlar. seksen. Benim orta sahalarım için buna gerek yok. Satabiliyorsak satarım yine hepsini. Evet, hepsini bin beş yüz yirmi iki bilmem kaça satabiliyoruz arkadaşlar. Şunları satmayalım tabii ki. Oyuncu sözleşmeleri. Şunları da satmayalım arkadaşlar. Çünkü henüz bunların ne olduğunu bilmiyorum. Kalsınlar şöyle, şunları bin iki yüz jetona satıyorum abi. Çünkü şu an onları kullanmam. Daha iyi oyuncularım var. Hadi bakalım son paketimizi açıyoruz. Abi lütfen güzel bir şey ya. Hani üzüldük zaten. Elendik hemen. <clears throat> Elendik hemen. Yanlar sarı olsun. Olmadı. Geliyor, sarı oldu. Kim geliyor? Santrafor Gomis geliyor. Buffett'in bir Gomis. Bu beni sevindirdi. Sebebini hepiniz biliyorsunuz. Buffet Gomis geliyor abi. Adamın dibi, hoş geldin. Haydi bakalım, takımımızda Gomis'e yer var abi çünkü. Biliyorsunuz Gomis.
Sevdiğim bir oyuncu. Şöyle şunları satacağım. Teknik direktör Ünal, Ünal Karaman gelmiş arkadaşlar. Satalım onu da. Daha iyi bir teknik direktör bekliyorum çünkü. Evet, bunları ekliyorum abi. Onları sat. Diğerlerini mağazamıza ekledik abicim. Gelelim hemen. altı bin jetonumuz oldu yine arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle kadroma geliyorum hemen. Benim santrforları görüyorsunuz. Durumlar bu şekilde. Eler abinin sözleşmesi bitiyor arkadaşlar. Onu hemen yeniliyorum. Sözleşme yenilemekle. Onu hallettik. Şimdi El Arabi'den sonra kim var abi burada? Tarkovski var. Şu anlık bizim doğru düzgün bir stoperimiz olmadığı için mecbur Tarkovski'nin yenileyeceğiz sözleşmesini. Bunu da hallettik abicim. Şimdi bir de Pau Lopez var. Pau'cum sana yapacak bir şeyimiz yok. Sana yapacak bir şeyimiz yok kardeş. Gel abi. Nerede bizim Ulright? Sen geç kaleye şimdilik. Pau Lopez sen kendine çok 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 iyi bak diyorum ve geliyorum abicim yedek kadroma. Buffett'in bir Gomis'i ekleyeceğim arkadaşlar. Ekledim. Evet, çok güzel oldu bu. Kardeşin yerine de Gomis'i koyalım. <laughs> Vallahi çok beğendim. elli sekiz kimyamız var. Yani kendi takımımız biraz kötü arkadaşlar. Geri gelelim hemen. Evet, videomuzu burada bitireceğiz. Ama bir söylemek istediğim birkaç bir şey var. Arkadaşlar FUT Draft videosunu dediğim gibi ilk defa çekiyorum. Eksiklerimi sizden ricam mutlaka yazın yorumlara. Sizin yorumlarınızla kendimi tabii ki geliştireceğim. Onun dışında vermek istediğiniz fikirler varsa onları da yorumlara yazın. Ve videoyu beğenip kanala abone değilseniz de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.